Bostandere'mizde bulunan tarihi Vasada olarak bilinen tiyatromuzda mevcut mahallemiz belediyelik olduğu dönemde belediye başkanımız Duran Koyuncu tarafından restorasyon çalışmaları yapılmıştı. Akabinde ödenek çıkmadığı için durduruldu. O tarihten bugüne kadar Seydişehir Belediye Başkanımız Mehmet Başkanımızla birlikte Selçuklu Üniversitesi'nden hocalarımız geldi. Gökçeyük Mahallesi'ndeki çalışmalar bittikten sonra tekrar burada da bir çalışmaların yapılacağını söz konusu olmuştu. Ama o günden beri bir buçuk yıldır falan herhangi bir gelişme, çalışma yok. Umarım ki öyle bir çalışma olur. Daha çok zengin mahallemize farklı bir Vasada'dan kalan bize an olarak tarihi canlanır. Beklentimiz Sayın Başkanımızdan çalışmaların devam etmesi.